Dostlar selamlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle bakacağız. Blackjack'te bakalım boş masa bulabilecek miyiz? Hemen bakıyoruz dostlar. Şöyle bir masamız full. Bu aralar size bahsediyorum ya dostlar, yer bulamıyorum diye sağlayıcılarda bakalım. Aynı sorun devam edecek mi? Nihayet bir yer bulduk. Şöyle çiftli çökelim arkadaşlar.
No slot Baba, welcome.
Kurpiyer arkadaşımız sesini de açalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak?
For the six, what's your name?
on yedi bin bakiyemiz var. Acaba arttırabilecek miyiz dostlar? Bakalım, merak ediyorum.
That's nine, thirty-two, nine.
Sıramızda bekliyoruz.
Compliment for your win Buffalo, that's the next round.
Bu arada bizi desteklemek için arkadaşlar, yani biraz klasik oluyor ama şöyle beş yüzlerden atalım bu arada.
Bad serve.
Yani Instagram'da bizi takibe alırsanız, YouTube'da videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda free spin çekilişlerimiz için de takipte kalın bizi.
That's close.
Telegram grubumuza da gelebilirsiniz orada. Bu arada çok güzel başladık. Güzel.
Four of spades in the dealer's hand.
Evet.
Nine and six. Complete Buffalo for your play.
İkisini de bekleyeceğiz. İkisini de bekleyeceğiz ve muhtemelen kazanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.
What's your choice?
Güzel başlangıçları severiz.
thirty-four cards, ten and eight.
Bir yandan çayımızı kahvemizi yudumlayalım.
eighteen Buffalo.
Bir yandan oyunun tadına varalım.
ten thirteen ramming. What's your decision? thirteen, seventeen, eh?
Oynadığım sağlayıcı bu arada Pragmatic Play diye geçiyor dostlar.
Standard is fourteen. Too many fourteen. Complex fourteen.
Çoğunlukla evet, ikisini de kazandık.
Nothing to say.
Çoğunlukla yabancılar var. Herkes kazanıyor bu arada, güzel.
Bad serpent.
elli T L yan bahisimizi alacağız çünkü her an vurabiliriz arkadaşlar yan bahisten. Hiç belli olmaz. O yüzden almaya devam. Yanları almaya devam.
That's closed.
Evet, herkes büyük açtı. Bayağı büyük açtı herkes. Oy oy oy.
ten four later. fourteen.
Bu nedir bu ya? Bu nedir ya? Oy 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 oy.
What's your
Bütün blackjack'ler bir yerde toplanmış arkadaşlar. Ben kart isteyeceğim. Ofansif oynayacağım çünkü çok yüksek var yerde.
There's seven.
Buna rağmen gittik gene papazı çektik.
seven.
Papazının içine sıçayım papazının. Nereden gittik onu bulduk gene. O kadar ufak kart varken.
seven.
Bak gene büyük çektik bak.
seventeen, eh?
Kalalım. Zorlamayalım arkadaş şansımız olmuyordu.
Better than seventeen, eight.
Maalesef.
seventeen Buffalo.
Ulan bir, iki, o kadar bak.
Standard sheets eight.
Vay arkadaş.
Congratulations to the three winners, which complete for blackjacks.
Vay arkadaş.
Good luck in this.
O kadar kartlardan gittik. Al ulan.
Goodbye, sir.
Al ulan. O büyük kartlar bana gelecek. Aslar, papazlar bana gelsin. Haydi bakalım.
That's closed.
Heh. Nihayet papazı bulduk.
Six club four dealer.
Ulan onun üzerine gidilir on mu verilir ya? Arkadaş bakar mısınız ya? Bekleyeceğim. Hayır.
fifteen complete Buffalo full flush.
Ya bu lavuk şanslı ya şu.
on beşte bekliyoruz.
ten seven.
yediye kart isteyeceğiz.
Slot Baba, what's your decision? seven, fourteen in,
on dörtte de bekliyoruz. Yerde düşük var dostlar. Yerde altı var. Fakat bir onluyla hepimizi patlatır.
thirty-six seven, nine empty.
Umarım on çekmez.
What's your next move? nine, thirteen,
Evet. Kötü bir el oldu bizim adımıza.
ten, twenty, twenty-five, ten, fourteen round.
İstediğimiz kartları çekemedik maalesef arkadaşlar. Maalesef olmadı.
What's your move?
Her şey, tüm ümidimiz kasanın patlamasına bakıyor.
fourteen, twenty-one, nine, zero, shoes, thirteen,
Umarız kasa patlar. Bak gene yirmi bir koydu. on üç, hadi on, on.
two, many four, top four, luck next
İşte bu. Kazanıyoruz dört bin T L daha. on sekiz bin sekiz yüz yaptık bakiyemizi. Riskimiz tuttu dostlar.
Bad tripping.
Tekrardan bu şekilde devam. Azalttık bakiyeyi. Bakın riskimizi yaptık. Paramızı kazandık. Bakiyemizi düşürdük. Yapmak istediğimiz buydu zaten. Evet, güzel gidiyoruz bu aralar. Bakın siz de yani bilmeyen arkadaşlar varsa işin mantığını sizler için video çektim bir tane. Onu izleyin dostlar. Kanalda olacak o video. Blackjack nasıl oynanır? Çoğunuz biliyorsunuz gerçi ama buraya da bir double gider değil mi dostlar?
Nine of club, ten dealers, ten, eleven.
Hadi bakalım double. Hadi onlu yakışırdı.
Double on one clearance thirteen, five What's your
Allah kahretsin ya. Arkadaşım verdiğin karta bak ya.
seven, six, six, ten, eight, eighteen, best in eighteen, Buffalo.
Yazıklar olsun sana.
What's your next one?
Evet, onu diyorduk dostlar. Videoda izleyebilirsiniz yani.
ten, eleven, Rami.
Zaten bu tip videoları izleyen arkadaşlar genelde ilgisi oluyor.
Red double.
Çoğu biliyor ama bilmeyen arkadaşlar için dedim.
twenty-nine. ten, stand shoes, nineteen. You win hands, congratulations.
Evet.
Wish the best the next round.
Burada double'a gittik. O kaybettirdi dostlar. Vere vere yani en kötü kartı verdi çünkü.
Bad surfing.
Devam. Her el yüz lira atıyoruz aşağıya. Yan bahislere. Umarız vururuz yan bahisi. Onu diyorduk dostlar. Bilmeyenler videomuzu izleyebilir. Çoğunuz bildiğinizi biliyorum. Fakat yani insanlık hali dostlar. Gayet sade şekilde anlattım.
Congratulations, Buffalo, forty-three back and five to five, fifty-five to one, we have the total.
Olabilecek en sade şekilde.
Also, many cards I will choose right after the standard, you shoot five spades.
Bilen arkadaşlar izlemesine gerek yok.
twenty. ten, cent, three, thirteen. What's your move?
Ulan kafam da arkadaşlar Galatasaray maçında biliyor musunuz ya? Avrupa maçlarında kafam şu an çok fena.
thirteen, eh?
Ne yapacağız, ne edeceğiz bakalım.
thirty-six, ten, double on one card on twenty, twenty, ten, fourteen, round. What's your move? forty, fifteen, eh?
Patlar mı? Kasa patlar mı? Bizim elimiz güzel.
Standard issues ten
Fena sayılmaz. Eyvah eyvah.
and twenty-four later.
Evet.
Three pushbacks, best of luck in next round and for playing.
Berabere kalıyoruz. Kimse kazanamıyor bakın dostlar. Hiç kimse kazanamadı.
Evet kasa güzel bakın.
That's your finish change right.
İki eldir biz iyi gidiyoruz. Kartlar değişiyor bakalım. Bir tane yan vuraydı iyiydi ya. Vallahi bir tane yan olsaydı ya. Bakın üst üste kaybedince hemen çıkanlar oluyor gördüğünüz gibi.
That's great.
Şu an lider biziz. Ulan bir çift şey vereydin ya. Bir yan bahis vereydin ya.
Three of diamonds in the other side. thirteen. What's your choice?
İkisine de kart isteyeceğim. Bak çekmiyor uyanıklar. on üçte kalacağız. Herkes kaldı görüyor musunuz dostlar? on ikiye çekelim mi?
Ten, twelve. What's your move?
Çekmiyoruz dostlar. Kalıyoruz. Bekliyoruz herkes gibi.
thirty, twelve cent, double on one, thirty-one, so twenty-one, eighteen cent. Shoes thirteen.
Bakın on vardı. İyi ki çekmemişiz zaten.
Two complete full of it.
Evet. Bekleyerekten kazanıyoruz arkadaşlar.
Pass, pass in.
Gayet güzel. İyi ki çekmemişiz. Çekseymişiz. Lap diye on geliyormuş gördüğünüz üzere. Güzel oldu bizim adımıza.
Bad three.
Fakat bir yan bahisi bulamadık. Tek dileğim şu an yan bahisten de bir şeyler kazanabilmek. Evet zevkli. Bu sağlayıcı zevkli arkadaşlar.
That's sorry.
Seviyorum. Evet yüksek. Hadi blackjack ver be. Blackjack ver be. Bir, bir koyamadık ulan. Bir koyamadık. Nasıl bir şeymiş ya. Şu adam ne kadar şanslı bakın.
Ten of spades in the other side.
Blackjack falan da çekmiştim videonun başında.
Congratulations, Buffalo for you kind of mixed pair this time. Nine.
Ne şanslı adamlar var ya. Niye bize denk gelmiyor böyle?
Eight. Ten, twenty, man.
Kalıyoruz. on dördü de kart isteyeceğiz.
Twenty cent, fourteen.
Hadi yirmi bir yap orayı. Hadi yirmi bir yap.
What's your choice?
Hadi yirmi bir olsun.
fourteen.
Püh ya, bir tane fazla oldu ya.
There's two, thirteen on me. What's your decision? Even thirteen.
Hadi arkadaşlar seri oynayın.
Twenty, seven cents, eleven.
Seri oynayın. Seri oynayın.
twenty Buffalo.
Ulan bu fola vallahi var ya. Hakikaten şanslı adamsın ya.
<clears throat> twenty-eight cents and thirteen. nineteen Rami.
Evet yirmide kazanırız diye düşünüyorum.
Cent, issues fourteen. And twenty.
Vay arkadaş.
Best of luck in the next hand.
Arkadaşlar bu yirmi birin üzerine ben oyunu devam etmiyorum. Siz gördünüz yani. Pes diyorum artık. Birazdan zaten masa boşalır bakın, çıkanlar olur.
The bad three.
Evet buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.